Sahi herkes burada, kim izliyor televizyonu?
Eh,
Suat bu ne hal? Niye okulda değil bu?
sabah baş ağrısıyla kalkmış. Canım istemiyor anne, moralim bozuk dedi.
Sen de izin mi verdin?
Olur mu canım? Kıyameti kopardık ikimiz de. Dinlemiyor ki.
Hüsnü, çok gitme üstüne genç çocuk.
Bırak ya, başlarım onun gençliğinden. Metin!
Ne var baba?
Daha ne olsun lan? Oğlum madem serseri olacaksın beni niye arıyorsun?
Hüsnü, sakin gel. Gel hayatım, gel gel.
Bırak Suat bırak. Toparlan lan biraz. Oturmuşsun deve gibi. Geçmişsin televizyonun karşısına. Hiç utanmıyorsun be.
Hüsnücüm yapma, gel gel içeri hayatım, gel gel.
Hayret bir şey ya. Bu ne rahatlık Suat ya.
Tamam canım, tamam.
Bu ne saygısızlık. Bırak ya Suat bırak. Bırak Allah aşkına ya. O kadar uğraş dedin yok işte. Bu eşek sıpası tutturdu adam olmayacağım diye.
Hüsnü, ne oldu canım burana?
Ya tamam yok bir şey ya.
Hüsnü, ne oldu buraya, bu ne?
Yok boş ver. Ya yok bir şey Suat. Ne bileyim bir yere çarptım herhalde.
Bu takılma çarpma değil, bu, bu Hüsnü.
Ya tamam.
Ne oldu buraya? Vuruldun değil mi sen? Bu kızarıklıkta mermi izi, değil mi?
Ya evet ama kızım bir şey olmadı. Çelik yere geldi kurşun. Tamam abartmaya gerek yok. Al. Al işte.
Ha?
Mermi de burada.
Saygısızlık etme. Baban o senin.
Bırak teyze ya, bana babamı savunma. Her şeyi o biliyor sanki. Bundan sonra böyle. Bir düşün şu yakamdan ya.
Babanla ne alıp veremediğin var oğlum?
Ya bırak anne ya. İşi gücü bana artistlik yapmak.
Artistlik ha? Baban artistlik yapıyor öyle mi?
Evet anne. Artistlik. Bir daha söyleyeyim mi? Artistlik.
Şu an baban nereden geliyor biliyor musun sen? O artistlik yapıyor dediğin baban.
Hayır bilmiyorum. Ne bileyim. Mecbur muyum bilmeye?
Mecbursun! Al! Bak şuna bir bak! Baban ölümden geliyor. Baban bugün vurulmuş oğlum. Merminin izi sırtında duruyor. Kimin yaptığı artistlik? He? Kimmiş artist he? Söyle kimmiş söyle.
Tamam Suat, Suat tamam canım.
Ölüyordu az kalsın baban oğlum.
Suat, Suat, tamam, tamam
Ölüyordu. Ha?
Suat.
Suat'cığım.
Ha?
Tamam Suat.
Ha, bırak Hüsnü.
Şşş, tamam, tamam, tamam Suat.
Bırak.
Tamam güzelim. Tamam, tamam, tamam. Geçti. Tamam. Suat'cığım, tamam, tamam canım benim. Bir tanem. Hadi topla kendini. Yapma böyle Suat.
Ne oluyor ya?
Hadi yapma böyle Suat. Of. Bilmiyor musun bu eşek sıpalarını işte? Niye üzüyorsun sen kendini ya? Tamam hadi bitti, topla biraz.
Anne?